Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki artık Lugano maçı geride kaldı. Dikkatler Lille maçına çevrildi. Şampiyonlar Ligi uzun ve meşakkatli bir e, serüven olacak Fenerbahçe için. Çünkü Fenerbahçe ikinci öneleme turundan başladı. Şimdi yolculuğuna devam ediyor. Tabii ki bir önceki tura göre şimdi biraz daha Mourinho'nun eli güçlü. Sebebi de bazı oyuncuların, milli takımdaki oyuncuların dönmesi ve artık takım içerisinde rol almaya başlaması. Nitekim bunu da e, İsmail Yüksek'te e, gördük net olarak. İrfan Can Kahveci'de gördük. E, Mert Müldür'de gördük. Yavaş yavaş onlar da takımın içerisine dahil oldular. Şimdi hemen şöyle Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı önemli. Hatırlatıyoruz. Beğeni e, tuşuna işte oraya basmanız bizim için değerli. Aynı zamanda Fenerbahçe haberlerinin daha geniş bir kesime yayılması açısından da önemli. Şimdi tabii Fenerbahçe'nin geride kalan Lugano maçından birkaç cümle konuşmamız gerekiyor. Neden konuşacağız onu söyleyelim. Çünkü Fred'in sakatlığı sonrası dünkü videoda konuşmuştuk ama sakatlığı sonrası e, güzel bir haber gelmedi. Önümüzdeki tur kesinlikle olmaz ama sonrasını bilmiyoruz demişti Jose Mourinho. E, ama işte o Jose Mourinho'nun korktuğu konu e, başına geldi. üç dört hafta olmama ihtimali ortaya çıktı. Sağ diz iç yan bağlarında hasar olduğu belirlendi. Bu da aşağı yukarı üç dört haftaya tekabül ediyor. üç dört hafta belki uzayabilir de. Umuyoruz ve diliyoruz ki daha erken olsun. Tabii bu işin rengini değiştirdi. Şimdi şu anda acilen orada oynayacak oyuncu kim derseniz şu an için Mert Hakan'ın e, performansıyla önde olduğunu söyleyebiliriz. Yani şöyle söyleyelim. Szymański e, var, Mert Hakan var, e, işte e, İsmail Yüksek var gibi bir durum olacak. Tabii İsmail Yüksek e, arkada bir dört birin arkadaki oyuncusu, önünde Mert Hakan'la e, Szymański, kenarlarda işte pozisyona göre eğer Maximin iyileşirse Maximin, Tadic gibi, ki Maximin'de sakatlık yok ama hazırlıkla ilgili sıkıntısı varmış. Onu sonrasında konuşuruz. Şimdi başlamayalım ama Mert Hakan'ın şimdilik o e, pozisyonu alacağını söyleyebiliriz. Şimdi şöyle devam edelim. Elimizde bazı haberler var. E, Fenerbahçe'nin transfer haberi ki biz de bu haberi vermiştik. İtalya'dan çok net bir şekilde geldi. İtalyan C E O evet Fenerbahçe'nin transfer görüşmelerini gerçekleştirdik dedi. Onu söyleyelim. Bunun dışında e, Lille maçıyla ilgili hakem tayini biraz can sıkıcı oldu. Onu da vurgulayalım ve e, Ryan Kent'e çok ciddi bir ta-, e, talep var ve Mourinho'nun da evet dediğini vurgulayalım ve hemen başlayalım, hiç beklemeyelim. E, şöyle Lille maçından başlayalım. altı Ağustos'ta deplasmanda oynayacak Fenerbahçe. İşte bu maça hakem olarak Istvan e, Kovacs tayin edildi. Şimdi Rumen hakem, şimdi bir hakem için konuşur muyuz? Konuşmamız gerekiyor. Çünkü bu hakem iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Çekya ile oynadığımız maçta tam on bir oyuncumuza sarı kart göstermişti. Çekya'dan da beş oyuncuya artı iki de kırmızı kart. Yani tam bir e, kart canavarı, öyle söyleyelim. Bu da can sıkıcı, özellikle deplasmanda oynayan ilk maç için bunu söyleyebiliriz. E, Umuyorum ve diliyorum ki o maç orada kalmıştır. Böyle hani şey çıkarır gibi, cebinden para çıkartır gibi çat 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 kart çıkartmaz. E, ikinci maçta on üç Ağustos'ta oynanacak. Onu da vurgulayalım ve hemen şöyle devam edelim. E, sordular e, Mourinho'ya. E, önce söyleyeyim, Mourinho dünya basınında, özellikle Avrupa basınında Lugano E, e, galibiyetiyle ve arkasından Lugano'yu eleyerek turu geçtiği için gündemlere yerleşti. Bu da beklediğimiz bir durum, sürpriz bir değil, di, durum değil. Ve e, şöyle bir şey sordular, işte Türk takımları Avrupa'da vesaire işte güçlü rakiplere karşı falan gibi bir soru yöneltince e, klasik e, Mourinho gündeme geldi ve Mourinho'nun o sözleri e, yankılandı. E, bence dedi, hani biz Fransa takımıyla oynayacağız ama Lille şanssız bir kura çekti. Çünkü bizimle oynayacaklar dedi. Yani bu bir klasik e, Mourinho e, özgüveni, öyle söylememiz gerekiyor. Tabii kolay mı derseniz kolay değil, onu vurgulayalım. Hemen e, birkaç haber var, ondan bahsedelim. Ryan Kent'le ilgili İngiliz basınında gördüm. Leeds All Over haberi diyor ki iki buçuk milyon sterlin, yaklaşık üç milyon euro Bielsa kendisine verecek ve transferi yapacak. Mourinho da bu transfere izin verdi diyor. Zaten son maçta görev almaması aslında transferin gerçekleşeceğine ilişkin ipuçlarıydı. Bunun dışında bir de tabii Oosterwolde'ye olan talep yoğun bir şekilde devam ediyor. Napoli on sekiz milyon euroluk bir e, talep yaptı. Daha doğrusu bir teklif sundu. İşte o teklife Mourinho red cevabını verdi. İstemiyor gitmesini. Ama şu var, Fenerbahçe eğer yirmi beş otuz milyon bandında bir rakam gelirse bu takdirde düşünecek göndermeyi, onu söyleyelim. Şimdi tabii Fenerbahçe'de Fred'in sakatlığı her ne kadar onun yerini alabilecek bir iki oyuncu olsa da bir an önce orta alan transferinin yapılmasını elzem hale getirdi. Hemen şunu da söylemekte yarar var. Tabii Rade Krunic'in verimsizliği, Zayt'ın, Crespo'nun gerçekten can sıkıcı bir durumda olması, istenen verimde olmaması, bütün bunlara baktığımızda oraya transferin bir an önce yapılması zorunluluğunu ortaya koydu. Zaten bu konuda Sander Berge ile ilgili size dönem dönem bilgiler aktarıyoruz. Sander Berge ısrarı Fenerbahçe'de devam ediyor. E, şunu söyleyelim, Mateo Kovacic'in e, rakamı çok yüksek ama Sander Berge'nin rakamı da yirmi milyon euro. Bu da e, kolay bir rakam değil, onu da vurgulamam gerekiyor. Şimdi şöyle devam edelim. <clears throat> Bunun dışında kim var? <coughs> Yine konuştuğumuz bir Sofyan Amrabat e, haberi var. E, İtalyan basını diyor ki Fiorentina on beş milyon euro istiyor. Yani bir sene sözleşmesi kalmış bir oyuncu için on beş milyon euro çok yüksek bir rakam. Fenerbahçe on milyon euro ile transfer yapmak istiyor. Ama e, Fiorentina'nın, bu İtalyan basınının haberidir. Fiorentina teklifi yükle, yükseltin gelin diyor. E, bir sene, bir senesi kalmış oyuncu için teklif yükseltmek ne kadar doğru bilmiyorum ama bana sorarsanız pek de mantıklı görünmüyor. Bu arada Ee, yine e, yabancı basına yansıyan bir e, transfer haberi var. Christian Cardoso e, Atletico Paranaense'de oynuyor, orta saha oyuncusu ama o altı sekiz on gibi oynuyor. otuz bir Aralık iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi var. Yani aşağı yukarı e, işte e, bir buçuk yıla mı denk geliyor? Yani iki bin yirmi beşin e, biliyorsunuz başında değil, son e, o şeyde biterken, iki bin yirmi altıya girerken bitecek sözleşmesi. yedi milyon euroluk bir güncel değeri var. otuz dört maçta üç gol üç asisti olduğunu söyleyelim. Bence Fenerbahçe'nin doğrudan ilgilendiği oyuncu değil ama gündemde yer aldığı için ben de size anlatmaya çalıştım. Şimdi Fenerbahçe'nin doğrudan ilgilendiği iki oyuncu var. Bunlardan hani Sander Berge'yi bir kenara yazdım zaten. Mateo Kovacic de var. Onları bir kenarda tutuyoruz. Onlarla ilgili ilişkiler devam ediyor. Fakat rakamlar yüksek olduğu için çok kolay transferler değil. Ama işte Fenerbahçe için gerçekten de çok cazip bir transfer gelişmesi var. Guido Rodriguez'den bahsediyoruz. Arjantinli orta saha oyuncusunun bonservisi elinde. Real Betis'te forma giyiyordu otuz yaşındaki oyuncu.
Onun da güncel piyasa değeri yirmi milyon euro ama bonservisi elinde. Ne yapacaksınız? İmza parası vererek transfer edebilirsiniz. Geçen sezon yirmi dokuz maçta iki gol bir asistle oynadı Arjantinli oyuncu. Dolayısıyla böyle bir oyuncunun e, gündemde olması da dikkat çekici bir konu. Ama size daha önce bir haber iletmiştik. Bu haberle ilgili İtalya'dan çok net bir şekilde bilgi geldi ve hatta şöyle bilgi: Fenerbahçe ile bu transfer için görüştük diyor. E, kim söylüyor? Hangi oyuncu için söylüyor? Şimdi onları açıklayayım size. Sassuolo'nun C E O'su Giovanni Carnevali'nin açıklaması. Açıklamayı yaptığı yer Sky Sport, oraya konuştu ve e, Armand Lauriente için e, konuştu. Sol kanat oyuncusu. E, orada galiba Tadic'i tamamen sağ kanat olarak düşünüyor. O sol kanatta Ryan Kent gittikten sonra Maximin'le rekabet edecek bir oyuncu arayışı var. Ee, ve şöyle söylüyor, bir rakam söyleyebilir misiniz transfer için diyor. Yani Fenerbahçe ve Marsilya'nın da istediğini, görüştüklerini çok net söylüyor. Söyleyebilir misiniz? Yani on beş yirmi olur diyor. Ee, ama Seri B'ye düştüğümüz için oyuncuyu tutmak isterdik, tutamıyoruz. Dolayısıyla yani pazarlıkta rakamın biraz aşağıya gelme ihtimali yüksek. Çünkü on milyon euro güncel piyasa değeri var. iki bin yirmi yedide de sözleşmesi bitecek ama tutmamız zor dediği için belli ki oyuncuyla ilgili net bir gelişme var. Ama Marsilya'ya mı gider, Fenerbahçe'ye mi gider, ona bakacağız. Ee, belki de transfer ilk defa Fenerbahçe tarafından açıklanmayan bir transferle ilgili gelişme e, Sassuolo'nun C E O'su tarafından da açıklanmış oldu. Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.